Megalodon, tarih öncesi okyanusların en büyük avcısıydı. Bu dev köpek balığı yaklaşık yirmi üç milyon yıl önce ortaya çıktı ve iki nokta altı milyon yıl önce yok oldu. Uzunluğu on sekiz metreyi bulabiliyordu. Kafası bir otobüs kadar büyüktü. Dişleri on sekiz santimetreye kadar ulaşabiliyordu. Bu, onları en korkutucu avcılar haline getiriyordu. Megalodon'un avladığı hayvanlar arasında dev balinalar da vardı. Onların avlanma yöntemleri oldukça etkileyiciydi. Hızlı ve çevik hareketleri sayesinde büyük avlarını kolayca yakalayabiliyorlardı. Peki, Megalodon'un neslinin tükenmesine ne sebep oldu? İklim değişikliği ve av kaynaklarının azalması bu dev köpek balığının yok olmasına yol açtı. Birçok insan Megalodon'un hala var olduğunu düşünüyor. Okyanusların derinliklerinde gizleniyor olabilir mi? Bilim insanları bu sorunun cevabını bulmak için araştırmalar yapıyor. Megalodon, okyanusların gizemli ve korkutucu bir parçası olarak kalmaya devam ediyor. Onun hikayesi hem büyüleyici hem de ürkütücü.